Almanya Doğu Akdeniz'de Türk gemisine baskın yapmış. O baskını Almanya yapmadı. Bir kere Almanya diye bir devlet var mı? Onu konuşmak lazım. Alman devleti bin dokuz yüz kırk beşte İkinci Dünya Savaşı'nın bitimiyle birlikte dört işgal kuvveti tarafından paylaşılmış. Arkasından da Yahudilere uygulamış oldukları soykırımdan dolayı uluslararası Siyonizme göbekten bağlı, İsrail'in çıkarlarına göbekten bağlı bir uydu devlet kurulmuş. Adı da B R D konulmuş. Almanya Federal Cumhuriyeti. On yıllardır bu Almanya Federal Cumhuriyeti hem iktisadi hem siyasi hem de askeri olarak yapmış olduğu tek şey uluslararası Siyonizmin ve İsrail'in çıkarlarını korumaktır. Uluslararası Siyonizmin bir başka sac ayağı olan P K K'yı yine himaye eden Almanya. Alman Anayasayı Koruma Devleti'nin bir raporu var, Koruma Derneği'nin iki bin on dokuz raporunda. Bakın bu Alman devletinin resmi bir kuruluşu. iki bin on dokuz raporunda P K K'nın ana finansmanının Almanya'da yapmış olduğu faaliyetlerden kaynaklandığını beyan ediyor. Uluslararası Siyonizmin bir başka sac ayağı olan, e, FETÖ'nün büyük başları kaçtıkları zaman tercih ettikleri ilk ülke Almanya. Almanya on yıllardır Al-, Almanya'daki Müslüman Türk cami derneklerinin içinde ajan yerleştirecek kadar, ibadethanelere ajan yerleştirecek kadar uluslararası hukuku yok sayan bir devlettir. Almanya insan haklarını, uluslararası hukuku, basın özgürlüğünü falan asla tanımaz. Ayaklar altına alıp çiğner ama afkıra afkıra bunun en büyük müdafisi olduğunu beyan eder bütün dünyaya. Oysa Almanya'nın hem basın özgürlüğü, ya ben kendimden biliyorum. Daha üç gün önce evime şafak baskını düzenledi Alman polisi. Abuk subuk bir nedenle. Benim telefonlarımı, bilgisayarlarımı, tabletlerimi falan alıp götürdüler. İçinde onlar için önemli bir veri bulacaklarını zannedece-, zannederek. Ben aptal mıyım orada veri saklayacak kadar? Yani orada bulacakları tek şey Angry Bird'in kuşları. Neyse, <laughs> kuşla oynasınlar artık. Almanya böyle bir devlet. Almanya değil, uluslararası Siyonizm yaptı o baskını. Selamünaleyküm.